Merhaba arkadaşlar. Değerli dostlar. Konumuz Bedri Yağan. Konumuz Bedri Yağan'ı kim ihbar etti? Konuya girmeden önce 2025 yılına girdik. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Umarım 2025 dünya barışı için güzel bir yıl olur diyelim. Umutsuz yaşanmıyor. Şimdi bilenler bilir. Bedri Yağan'ın ölümünden sonra birçok teoriler üretildi. Birçok insan kesin konuştu. Dursun Karataş ihbar etti dedi. Mihraç Ural ihbar etti diyenler de var. Şimdi değerli dostlar, ben Dursun Karataş'ı günahım kadar sevmem. Fakat sevmiyorum diye de kanıtsız belgesiz insanlara iftira atmam. İftira atmak en büyük ahlaksızlıktır. Ama şüphe normaldir. Mesela şüphe dersin, büyük ihtimalle dersin, olabilir dersin, kesin değil ama olma ihtimali var dersin. Veya %80 ihbar etmiştir dersin, işte %50 dersin. Yani şüphe etmek gayet doğal bir olaydır. Şimdi Bedri Yağan 93 yılında öldürüldü. Yargısız infaz edildi hatırladığım kadarıyla, yanılmıyorsam. Paris'te miting düzenlendi. Bedri Yağanlara yapılan katliamı protesto etmiştik Paris'te. Place de la République'de gitmiştim. Ben de protesto eylemine katılmıştım. Yapacak başka bir şey yoktu elimizden, en fazla mitinge katılmak gelirdi. Şimdi Bedri Yağan tabii ki mutlaka ihbar edildi. Bir ihbar sonucu katledildi. Yargısız infaz yapıldı. Fakat bu tür ihbarların tabii ki kanıtı olmaz. Kanıt olmaz. Ama biz olayların gelişimini değerlendirerek fikir yürütebiliriz. %100 değildir ama fikir yürütebiliriz. Şimdi Dursun Karataş'ın ihbar etme iddiası alakası yok. Yani Dursun Karataş'ın Bedri Yağanları ihbar etmesi bilimsel olarak mümkün değil. Kesinlikle Dursun Karataş değil ihbarcı.
Tekrar tekrar söylüyorum. Dursun Karataş'ı günahım kadar sevmem. Ben Bedri Yağan'ı daha çok severim. Fakat sevmiyorum diye de insanlara iftira etmem. İftira en büyük ahlaksızlıktır. Şimdi neden Dursun Karataş değil ihbarcı? Şimdi özellikle bunu şey yapıyorum çünkü çok yaygın bir söylenti var, Dursun Karataş ihbar etti diye. Dursun Karataş'la alakası yok. Bunu size kanıta dayalı olarak anlatacağım. Şimdi şöyle ki, bilen bilir, örgütsel iç işleyişte özellikle Devsol, MLSPB gibi örgütlerde, savaşçı örgütlerde örgüt evleri bir yıl bile kullanılmaz, değiştirilir. Birkaç ayda bir örgüt evi değişir. Çünkü polis baskınlarına karşı bir ev bir yıl kullanılmaz. Şimdi BEDRİ Yağan Bayrampaşa cezaevinden Dursun Karataş'la birlikte firar ettiği tarih 1989 tarihi. Bedri Yağanların ölüm tarihi 93. Aradan tam 4 yıl geçmiş. Şimdi 4 yıldır Türkiye'de silahlı propagandayı temel alan savaşçı bir örgüt 4 yıl aynı hücre evini kullanır mı? Kullanmaz arkadaşlar. Bir yıl bile kullanmaz. Değiştirir polis baskınlarına karşı. Şimdi devrimci sol silahlı mücadele ettiğini söylüyor. Silahlı propaganda yapmadığını söylüyor. Bana göre yaptığı eylemler silahlı propaganda eylemleriydi. Silahlı mücadele değildi. Kaldı ki silahlı mücadele de olsa silahlı mücadeleyi temel alan bir örgüt bir evi bir yıl bile kullanmaz örgüt evini. Aradan 4 yıl geçmiş. Dursun Karataş nasıl ihbar edecek? Bedirlerin kaldığı ev yeni yeni örgüt evi, kimsenin bilmediği, sadece Bedri Yağan grubunun bildiği bir örgüt evi. Bu nedenle Dursun Karataş'ın ihbar etme ihtimali yok arkadaşlar. %500 Dursun Karataş ihbar etmemiştir. Bunun altını çizelim. Bu kanıt yeterli sanıyorum. Ama ortada bir ihbar var. Şimdi Dursun Bedri Yağanlar Suriye'den çıkış yapıyor, Türkiye'ye giriyor biliyorsunuz. Türkiye'den yurt dışına çıkarken de Suriye'yi kullanıyor, giriş yaparken de Suriye'yi kullanıyor. Şimdi Bedri Yağan ile Mihraç Ural'ın arası iyi değil. Bir silah alışverişi yapıyorlar dayanışma adı altında. Mihraç Ural Bedri Yağan'ı kazıklıyor. Orası da Suriye El Muharabat muhbiri adamı Mihraç Ural. Bedri Yağan karar alıyor. Mihraç Ural'la diyor bir daha diyor iş yapmayacağız diyor. Çok kızıyor, sinirleniyor. Bu olaydan dolayı Mihraç Ural Dursun Karataş yanlarını tutuyor.
Şimdi devrimci tavır, devrimciler arasındaki problemde, örgütlerin bölünmesinde taraf olmak değildir. Taraf olmak çok tehlikelidir. Taraf olursan akan devrimci kanına destek verirsin. Devrimcilerin görevi arabuluculuk yapmak olmalı. Bölünmelerde işte devrimcilerin birbirlerine şiddet kullanmasını engellemek için barış sağlamalı, arabuluculuk yapmalı. Buna benzer görev üstlenir devrimciler. Katiyen taraf olmaz. Şimdi taraf olup BEDRİ YAĞAN grubunu desteklediğinde veya Dursun Karataş grubunu desteklediğinde akan kana daha çok hizmet edersin. Şimdi o dönemde ben Paris'teydim. Türk mahallesinden geçerken Bedricilerle Karataşçılar arasındaki çatışmaya şahit oldum. Bacaklarından vurulmuş işte gençler yerde ambulans bekliyordu. Çok feci olaylardı. Türkiye'de daha beter oldu. Birçok genç devrimci bu çatışmada Bedri Yağan Dursun Karataş bölünmesinde çatışmalarda öldürüldü. Birçok devrimci kan aktı cezaevlerinde bile. Şimdi bu nedenle taraf olmak çok çok tehlikelidir. Taraf olunmaz ama arabulucu olunur. Barışın sağlanması için iki tarafa da uyarı yapılır. Mihraç Ural taraf oluyor, Dursun Karataş'ı tutuyor. Şimdi Bedri Yağanlar Suriye'den Türkiye'ye giriş yapıyor. Bu girişi El Muharabat biliyor. Bilmemesi mümkün değil. El Muharabat demek Mihraç Ural demektir. Yine bak %100 diyemem. Mihraç Ural'ı sevmiyorum diye iftira edemem. Gene %100 diyemem. Ama kuşkular Mihraç Ural'ın üzerinde çünkü bir ihbarcı var. Şimdi Mihraç Ural ihbar etti demiyorum ama büyük ihtimalle Mihraç Ural ihbar etmiştir diyorum. Bedri Yağan ve ekibi Suriye'den Türkiye'ye giderken, giriş yaparken Mihraç Ural Bedri Yağanların girdiği, Türkiye'ye giriş yaptığı tarihi, saati olduğu gibi ihbar etmiş olabilir. Bu zor bir şey değil. Suriye'den bir telefonluk iş. Bedri Yağanlar Suriye'den Türkiye'ye giderken polisin takibine uğramış olabilir büyük ihtimalle. Gizliden. Polis anında operasyon yapmaz çünkü tüm örgüt, Türkiye'deki örgüt bağlantılarını da ele geçirmek için olabilir. Ve Bedri Yağanları polis takip etmiş olabilir. Kaldığı hücre evini tespit eder.
Hücre evine giriş çıkanlar, örgüt evine yani girip çıkanları polis takip eder. İşlerinden bir tanesini polis enseleyip Bedri Yağan'ın yoldaşım dediği birini polis satın almış olabilir. Olay bu şekilde olabilir. Yani Mihraç Ural'ın ihbarı sonucu olmuş olabilir. Büyük ihtimalle diyorum. Bak altını tekrar çiziyorum. %100 demiyorum. Çünkü kanıt yok. Böyle şeylerin kanıtı da olmaz. Ama şüphe normaldir. Büyük ihtimalle Mihraç Ural bu şekilde ihbar etmiş olabilir. Şimdi polis şefinin anlattığına göre Bedri Yağan diyor, çok diyor profesyoneldi, evden hiç dışarı çıkmıyor diyor. Çünkü örgüt üyesi örgüt disiplinine uymayıp evden çıkıp çok gezerse yakayı ele verir. Bedri Yağan hiç evden çıkmıyor. Bir gece kapı çalınıyor. Ev sahibi tanıdık sese kapıyı açıyor. Kapı hiç zorlanmıyor. Ve polis içeri giriyor. Bedri Yağanların hangi odada olduğunu biliyor. Ev sahibinin hangi odada olduğunu biliyor. Çocukların hangi odada olduğunu biliyor. Daha Bedriler silahına davranmadan polis hepsini yargısız infaz yapıyor, öldürüyor. Yani kapıda zorlanma yok. Polis kendi evi gibi kimin nerede yattığını biliyor. Özel tim artık polis hepsini tek tek öldürüyor. Çocukların burnu bile kanamıyor. Çocukların hangi odada kaldığı biliniyor. Yani ev sahibi örgüt evinin kapısını yoldaşım dediği birini açıyor. Polis gerek işkencede gerek şeyde birini konuşturuyor, bilgiyi alıyor. Ve ev sahibi yani Bedri Yağanlar yoldaşım dediği, can yoldaşım dediği kişiye kapıyı açıyorlar. Polis böylece infazı gerçekleştiriyor. Yani olay bu şekilde olabilir. Suriye'den Mihraç Ural ihbar etmiş olabilir. %100 demiyorum, büyük ihtimalle. Polis evi takip alır. Mihraç'la Bedri Yağanları takip alır. Örgüt evine gidene kadar müdahale etmez. Örgüt evine girip çıkanlar içerisinde birini yakalar polis. Dışarıda yakalar tabii. Sonuçta örgüt üyelerinin evden dışarı çıkması gerekiyor. Gerek alışveriş için, gerek örgütsel ilişkiler için. Polis birini satın alıyor. Bu şekil olmuş olabilir. Başka türlü olamaz. Çünkü Bedri Yağanlar Suriye'ye girdiği zaman, Suriye'den Türkiye'ye girdiği zaman ilişkiler sıfır yani. Polis hiçbir şey bilmiyor. Yurt dışından gelmişsin sen. Yurt dışından Türkiye'ye girmişsin. Polis nereden bilecek? Bir ihbar olmadan yani. Herhalde böyle olmuştur yani tahminime göre.
Yani kesinlikle Bedri Yağanların ölümünün, ev baskınının, ihbarın kesinlikle Dursun Karataş'la alakası yok arkadaşlar. Mümkün değil. Çünkü Dursun Karataş örgüt evini nereden bilecek? Hangi evde kaldığını nereden bilecek? Türkiye'den çıkalı 4 yıl olmuş, 4 koca yıl. Bunlar ayrı ayrı örgütler. 4 yıldan beri aynı örgüt evi kullanılır mı? Zaten aynı örgüt evi değil, züzzaciyeci dükkanı açmışlar. Ev olarak kullanıyorlar. Yeni yeni yani ev. Şimdi bir de Bedri Yağan, Dursun Karataş'ın bildiği bir evi, örgüt evini kullanacak kadar geri zekalı mı? Yani el muharebat ihbarı olabilir. Suriye Gizli Servisi'nin Mihraç Ural tarafından böyle bir ihbar olabilir arkadaşlar. Şu an durum nasıl bilmiyorum ama zaten şu an devrimcilik falan kalmadı. Geçmişte örgütsel iç işleyişte, devrimci hareket içerisinde pis bir hastalık vardı. Bölünmelerde olsun, örgütten ayrılmalar olsun, buna benzer şeyler olsun hemen damgayı vururlar. MİT ajanı, ajan. Böyle iğrenç, böyle korkunç bir pis bir hastalık vardı. Şu an var mı bilmiyorum. Şu an çünkü devrimcilik kalmadı. Gerçek anlamda. Aleviciliğe soyundular. Mezhepçi oldular işte. Kimi mezhepçi oldu, Rusçu oldu, Rus emperyalizmini savunuyor. Kimi Esad ailesini savunuyor. Yani devrimci denecek çok küçük gruplar olabilir belki. Pek nadir. Hatta bazı devrimci gecelerde ya Allah ya Muhammed ya Ali diye slogan bile atılıyor yani. Videoda izledim. Bu neyse adını vermeyen Almanya'da gece yapıyorlar. Ya Allah ya Muhammed ya Ali diye slogan atıyorlar. Hem güldüm hem de olmayan hem de Ulumanito belanızı versin dedim yani, lanetledim. Şimdi bir de kendisine devrimci deyip de mezhepsel dil kullananlar var. Mesela faşist demiyor, lümpen diyor. Düşünebiliyor musun? Mezhepsel dil kullanıyor. Pardon. Düşkün diyor. Lümpen demiyor, düşkün diyor. Bazıları da mesela faşist demiyor, Yezid diyor. Mezhepsel dil kullanıyor. Bunlar da kendilerine devrimci olduğunu söylüyorlar. Gerçek devrimciliğin olduğu 80 öncesi böyle bir şey yoktu. Faşise faşist derlerdi. Faşise Yezid denmezdi.
Lümpene lümpen denirdi. Düşkün denmezlerdi. Düşkün denmezdi yani. Şimdi böyle bir mezhepsel dil kullanıyor. Yani günümüzde devrimcilik diye bir şey kalmadı. Örnek. Ben 89'da iltica ettim. Paris'e geldim. <clears throat> Referansa ihtiyacım var. Çok zor durumdayım. Derdimi anlattım. Bu konuyla ilgili video yapmıştım. Dernek işte bir örgütün adını vermeyeyim. Sorumlusu birini görevlendirmiş. Beni tanıyor adam. Devrimci olduğumu biliyor. Örgütümü biliyor. Taraftar olduğum örgütü. Siyasi nedenlerden dolayı başıma bir yığın olaylar geçmiş. Referansa ihtiyacım var. Acil pasaporta ihtiyacım var. İlticamın kabul olup iltica pasaportunu alıp Paris'ten kaçmam gerekiyor. <coughs> Referans istedim, adam bana para soruyor. Para karşılığı referans diyor. Bunlar başka bir örgüt, bu değil. Acilciler, Mihraç Ural. Abdullah Çatlı gibi bir faşiste bile para karşılığı referans verip Fransa'da ilticasını kabul ettirmiştir. Yani Abdullah Çatlı bu devrimcidir, örgütümüzün üyesidir diyor. İmzalıyor, referans veriyor. O da o referansla Fransız makamlarına müracaat ediyor, işte iltica ediyor. Ha bu acilciymiş, devrimciymiş diyor. Fransız makamları da veriyor. Çünkü Fransız makamları o dönemlerde örgütlere, benim taraftar olduğum örgütün Paris'te örgütlenmesi yoktu o zaman. Bu örgütlere diyor, siyasi olanlara, Türkiye Cumhuriyeti faşizmi tarafından arananlarla ilgili bize referans verin, onlara verelim. Onların ilticasını kabul edelim diyor. Neyse bu örgüt de başka bir örgüt, tacilciler değil, yani Mihraç Ural'ın grubu değil. Adam benden para soruyor. Ya dedim, ne parası dedim ya. Yani cezaevindeki devrimcilerin kanını satıyor. 3000-4000 kişiye yaklaşık referans verip para almışlar. Benden de para istiyor. Benim de param var dedim, veremem dedim. Ben yani ağrıma gitti benden para istemesi. Çünkü bana vermek zorunda. Ben siyasiyim. Neyse bundan ben nefret ettim. Para vermedim. Bülent Uluer abiden aldım, sağ olsun verdi referans. Bir haftada ilticam kabul oldu Fransa'da. Dev Genç Genel Başkanı Bülent Uluer abimizin verdiği referansla. Huzur içinde yatsın Bülent Uluer abimiz, saygıyla anıyorum kendisine. Neyse bundan bir sene önce, bir yıl oldu, Yılmaz Güney anma gecesi var. Bir Alevi Derneği'ne gittik. Orada toplantı var. Bu benden Paris'ten şerefsiz İbrahim Kaypakkayacı sözde o zamanlar, yani 89 yılında. Hazreti Alici olmuş, Alevi olmuş. Alevi Derneği'nin kapısını açarken gördüm.
Nefret ettim, nefret. Alevi Derneği'nin, Alevi Derneği'nde işte Hazreti Ali'nin fotoğrafları var, 12 imam var. Bunu derken Alevi arkadaşlar yanlış anlamasın. Gerçek Alevilere benim saygım var. Onlara şeyim yok. Ama devrimci geçinip de ona buna muhbir diyen, işte MİT ajanı diye deyip de devrimciliği bırakıp Alevciliğe soyunduğu zaman böylelerine orospu çocuğu derler. Hiç kusura bakmasınlar. Bu orospu çocuğu da devrimcilerin kanını satıyordu para karşılığı. Referans veriyordu. Devrimciydi. İbrahim Kaypakkaya'nın fotoğraflarıyla doluydu dernek. İbrahim Kaypakkaya'nın yolunu bırakmış. Şimdi Kerbela'da Allah ve şeriat yolunda ölen Arapları savunuyor utanmaz adam. Nefret ettim, nefret. Yüzüne tüküresim geldi. Benden para istiyor. Devrimcilerin kanını parayla satan adam şimdi Kerbelacı olmuş. Neyse, bunlar uzun konular. Yani demek istediğim, devrimci hareket içerisinde Yılmaz Güney'den tut, Mahir Çayanlar'dan, İbrahim Kaypakkayalar'dan, Ulaş Bardakçılardan tut, adını saymaya ajan, Amerikan ajanı, MİT ajanı iftirasını, damgasını yemeyen yok. Devrimci hareket içerisinde böyle iğrenç, böyle kalleşçe bir gelenek vardı. Şu an yoktur. Şu an devrimcilik kalmadı çünkü. Şimdi bu Bedri Yağan olayında da herkes önüne gelen konuşuyor. Kanıtsız belgesiz Dursun Karataş diyor. Alakası yok. Ben Mihraç Ural'ın bile %100 Mihraç Ural ihbar etti diyemem. Ama %90 Mihraç Ural ihbar etmiştir. Çünkü ben kanıtını gösteririm. Bedriyanlar Suriye'den çıkmıştır. Bedriyanların Suriye'den çıkış tarihini El Muharabat bilir. Oraya Suriye'ye adımını battığın zaman El Muharabat'ın kontrolündesin. Mihraç Ural bilir. Dursun Karataş nereden biliyor Bedriyan'ın hangi tarihte Suriye'ye girdiğini, hangi evi kullandığını, örgüt evi kullandığını? 4 yıl olmuş Bedriyan Türkiye'den çıkalı. Dursun Karataş Türkiye'den çıkalı 4 yıl olmuş. 4 yıldan beri aynı örgüt evi kullanılır mı? Bir yıl bile kullanılmaz. Birkaç ayda bir örgüt evi değişir polis baskınlarına karşı. İşte böyle değerli dostlar. Yani Bedri Yağan olayı böyle.
Değerli dostlar, görmüş olduğunuz bu Yürüyüş isimli dergi 2007 yılına ait. Yani 2007'de Devrimci Sol tarafından çıkartılıyordu bu Yürüyüş dergisi. Bu Yürüyüş dergisinde şöyle yazıyor Hüseyin Cevahir ile Mahir Çayan yoldaşın Maltepe'deki direniş için. Hani Hüseyin Cevahir yoldaş Dersimli Alevi kökenli ya. Alevi demiyorum, Alevi kökenli diyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yani Alevi olmak başka, Alevi aileden gelmek başka. Ben de Sunni, Türk Sunni aileden geliyorum ama Sunni değilim. Ben bilime inanıyorum. Şimdi bu nedenle özellikle onu belirteyim. Ayrıca Deniz Gezmişlerle idam edilen Hüseyin İnan da Alevi aileden geliyor. Alevi inancına göre Hüseyin İnan bir dededir. Ama Hüseyin İnan devrimciydi. Dede olmanın nimetlerini elinin tersiyle gitti. Devrimciliği tercih etti. Yani Hüseyin İnan'a da Alevi mezhepçileri Alevilik adına sahip çıkıyor. Hüseyin İnan'ın Alevilikle alakası yoktur. Zaten ölmeden önce vasiyetini verdi. Dini tören istemiyorum dedi. Alevi geleneklerine göre gömülmedi. Vasiyeti uygulandı. Denizler ve Yusuf Aslanlar da Sunni geleneklerine göre gömülmedi. Onların da vasiyeti vardı. Onlar da devrimciye yakışır şekilde gömüldüler. İmam dede istemediler. Yani Hüseyin İnan Alevi geleneklerine dedeydi ama Aleviliği reddetti, sosyalist oldu. Şimdi Hüseyin Cevahir de öyle. Hüseyin Cevahir de Alevi aileden gelebilir. Zaten gelebilir değil, Alevi aileden geliyor ama sosyalisttir. Şimdi bu dergide Hüseyin Cevahir için diyor ki ne? Ruhunu diyor Kerbela'daki adaşı Hüseyin'den alıyordu diyor. Ya Hüseyin kim? Kerbela'da ölen Hüseyin. Allah ve şeriat yolunda ölmüş Hüseyin. Kerbela'da. Hazreti Ali'nin torunları. Allah ve şeriat yolunda ölmüştür. Kerbela'da ölen Araplar. Yani Hüseyin Cevahir'e diyor ki ne? Kerbela'da ölen, şeriat ve Allah yolunda ölen Araplardan ruhunu alıyordu diyor. Ya şok oldum arkadaşlar. Neden Hüseyin Cevahir? Hüseyin Cevahir Marksist-Leninist, sosyalist. Hüseyin Cevahir ruhunu Che Guevara'dan alıyordu. Fidel Castro'dan alıyordu. Lenin'den alıyordu. Karl Marx'tan alıyordu. Ama bu dergide mezhepçilik yapıyor. Sosyalist olduğunu söyleyen bu dergi Hüseyin Cevahir diyor, ruhunu diyor Kerbela'da Allah ve şeriat yolunda ölen Araplardan alıyordu diyor.
Yani bunun adı devrimcilik. Bunu derken tabii ki dergi şey demiyor. Kerbela'da Allah ve şeriat yolunda Araplardan alıyor demiyor. Onu ben diyorum yani, o anlam çıkıyor. Adaşından alıyor diyor. Kerbela'da adaşı Hüseyin'den diyor. Kerbela'daki adaşı Hüseyin'den ruhunu diyor adaşı Hüseyin'den alıyordu diyor. Bu ne demek? Türkçe meali Hüseyin Cevahir ruhunu Kerbela'da şeriat ve Allah yolunda olan Araplardan alıyordu demek. Devrimciliğin düştüğü rezil duruma bakın. Yani günümüzde devrimcilik diye bir şey kalmadı. Yok. En güzel devrimcilik 80 öncesi yaşandı. Hatasıyla, sebabıyla, o kahrolası sol içi şiddete rağmen. Şimdi ben Paris'e geldiğimde işte Türkiye'den var kısa bir zaman önce 80 yıllarında Devrimci Yol Paris'te çok güçlüydü. Avrupa'da Devrimci İşçi diye bir dergi çıkar diyorlardı, bilen bilir. Bir gün elime Devrimci İşçi geldi dergisi. Şimdi o zaman da Devrimci Sol'un Hollanda'da örgütlenmesi vardı. Yıl 1980 olması lazım. Şimdi Almanya'da Devrimci Yol'un çıkarttığı Devrimci İşçi Paris'te dağıtılıyor. Devrimci İşçi'yi okurken Devrimci İşçi'de şöyle bir haber belgelerle yayınladı Devrimci İşçi. Hollanda'da Devrimci Sol'un örgütlenmesi var. Hollanda'daki faşistler bir bildiri basıp dağıtıyor. Devrimcileri kötülemek için. Diyor ki Kızıldere ile ilgili. Mahir Çayan ve yoldaşları diyor Alevi halkının kalbinde yaşayacaktır diyor. Hiçbir devrimci örgüt o dönemlerdeki mezhepçilik diye bir şey yoktu yani. Biz kimin Alevi, kimin Sunni olduğunu bilmezdik. Merak da etmezdik yani. Ben Sovyetler yıkıldıktan sonra, bu Alevicilik başladıktan sonra ben eski tanıdığım arkadaşların Alevi olduğunu anladım. Sunni olduğunu. Sunni değil de özellikle Alevi olduğunu anladım. Mezhepçilik başladıktan sonra. Şimdi hiçbir devrimci hareket böyle bir bildiri basmaz. Bunu Hollanda'daki faşistler devrimcileri kötülemek için, yani sadece Aleviler devrimci olur yani böyle şey yapmak için. Devrimci Yol bunu ifşa etti. Bu devrimcilerin bastığı bildiri değil, faşistlerin bastığı bildiri. Devrimcileri kötülemek için. Ve o faşistlerin bastığı o bildiri günümüzde tam olmasa da şu an bile hiçbir devrimci hareket işte Mahir Çayan, İbrahim Kaypakkaya Alevi halkının gönlünde yaşıyor, ölümsüzleşti diye bildiri basmaz şu an bile. Ama 80'de Hollanda'daki faşistlerin devrimci solu adını kullanarak basıp dağıttığı, devrimcileri kötülemek için basıp dağıttığı o bildiri günümüzde tam olmasa da 3 aşağı 5 yukarı Benzerlik taşıyor. Çünkü kendisine devrimciyim diyen örgütler bile Alevileşti. Devrimcilikten, Marksizmden, sosyalizmden uzaklaştı. Mezhepçi dil kullanıyor. Faşist demiyor, Yezid diyor. Lümpen demiyor, düşkün diyor. Düşünebiliyor musun? Bazı gecelerde ya Allah, ya Muhammed, ya Ali diye slogan atıyorlar. Yetiş Ali diye slogan attıklarını duydum. Devrimci gece yapıyorsun sen ya. Karl Marx'ın fotoğrafıyla doldurmuşsun. Yani durum günümüzde devrimcilik diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Şu an günümüzde laikler var. İslamcı şeriatçılar var. Bir de Kürt sorunu var. Yani üç grup var. Tabii bir de Alevilik var. O Aleviliği de dört grupta diyebiliriz. Bir de Alevilik var. Yani kesinlikle devrimcilik diye bir şey kalmadı. Bunun en büyük nedeni Sovyetler Birliği'nin yıkılışıyla oldu. Maalesef devrimcilik diye bir şey kalmadı. Her şey mezhepçiliğe döküldü. Anlatacaklarım bu kadar. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.